İyi günler. Bir sorum olacaktı da. Yoksulluk bir tercih mi sizce? Şimdi abime söyleyeyim, evet tercih oluyor yani. Şimdi ben mesela sokakta kağıt topluyor aptal herifler. Madenlerde ölüyorlar. İnşaatlarda çalışıyorlar. Hani bir de burada düşüp ölüyorlar yani seçime bak. Seçsene oğlum borsayı. Ne idi ki belirsiz bitcoin'i. Emeğinle ne çalışıyorsun? Hele şu Afrikalılar var ya tam tembel. Yatıp açlıktan ölüyorlar. Beyin yok. Babalar da fakir. Fakir babanın fas fakir veletleri. Halbuki Jeff Bezos gibi, Elon Musk gibi zeki olsalar feci make money. Ama işte bunların kafa yapıları bozuk. Hani finansal okur değiller. Yazar hiç değiller. Bu düzende hiç sorun yok. Fakirler aptallığından fakir oluyorlar ve fakir ölüyorlar. En salakları da bu asgari ücretle çalışanlar. Oğlum fon mon alın. IQ'su düşük sersemler. 8-12 saat çalışıyorlar. Bırakın hemen işi. Amazon'a girin. Warren açık büfet olmak kolay mı? Yok abi, risk alacaksın. Tembel la bunlar. Girişimci ruhu da yok. Ondan sonra gelmiş kirayı ödeyemiyorum. Param yetmiyor. İyi oluyor geber. Kafa yapın bozuk. Müstahak sana. Aslında herkes fon, borsa, bitcoin bunları yapabilir. Ama o zaman tabii şöyle bir sorun oluyor. Yani kim üretecek, kim madenlere inecek, kim ekecek, kim tutacak, kim kesecek, kim pişirecek, kim yiyecek, kim hani bana hani bana diyecek. Kimsin oğlum sen la, bize hesap mı soruyorsun? Fakirlik seçim değildir. En büyük nedeni gelir dağılımındaki adaletsizliktir. Kamu spotu gibi oldu ya bu. Ama dangalakça fikirleri bilimsel doğrular gibi ileri sürmek bir seçimdir.